Burası mı kopmuş kenarı? Elektrik kaynağını aç oğlum.
Mehmet Usta, kalfa ve çırağıyla birlikte ince bir kaynak işçiliği gerektiren parça üzerinde dikkatle çalışıyor. O, çok tecrübeli bir kaynak ustası.
Makinenin bir parçası kırıldı. Sabaha gazete veya bir şey çıkartmanız lazım. E ne olacak? O parçanın kaynatılıp da aynı orijinal şekline getirilmesi lazım. E bunun için de bize gelmesi gerekiyor parçanın. Müdahaleyi yapıp işlemi çözüp çalışır vaziyete getirmeye çalışıyoruz.
Bir yandan ustalıkla kaynak yaparken, bir yandan da kalfasına işin inceliklerini öğretiyor.
Malzemenin sağlıklı olması için malzemenin yağını almamız lazım.
Metalleri oksiasetilen, elektrik arkı ve gaz aleviyle çeşitli şekillerde kesen, parçaları yine aynı yöntemlerle ergiterek birleştiren kişiye oksijen ve elektrik kaynakçısı deniyor.
Parçanız geldi buraya. Sıkıntısı çözülecek. Ne kadar süreceğini tespit ediyoruz. Parçanın malzemesinin ne olduğunu tespit ediyoruz ilk önce. Ona ne işlem yapacağımızı tespit ediyoruz.
Atölye gün içinde oldukça hareketli ve yoğun.
Kaynak işimiz ne tarafta? Bu tarafta, şurada bak. Tamam.
Bir tekstil fabrikasından gelen makine parçasının onarımı yapılıyor.
Bir milim kadar indireceğiz.
Tamam.
Daha sonra plakanın şu iç tarafından bir milim dolduracağız.
Müşteri için bu çok acele ve önemli bir iş.
Bazı e, çalıştığımız modellerde spesiyel parçalara ihtiyacımız oluyor. Japonya'dan bir parçanın gelmesi on beş ila yirmi gün arasında zaman alıyor. Mehmet Usta gibi değerli arkadaşlar sayesinde her istediğimiz parçayı rahatlıkla yaptırabiliyoruz.
Ahmet Bey, nasıl parçamız?
Çok güzel abi, eline sağlık.
Çalışma şeklinde tamam.
Sıradaki işte bir dikiş makinesi onarımı. Önce oksijen kaynağıyla işlenecek bölgenin temizliği yapılıyor.
Dış etkenlerindeki boya, yağ ve onları temizlemeniz gerekiyor kaynak işlemine başlamadan. Artı seksen amper. Tamam.
Daha sonra elektrik kaynağıyla dolgu işlemi uygulanıyor. Enes Kalfa, Meslek lisesi mezunu.
Liseyi bitirdikten sonra bu işe başladım. El yatkınlığı olduğu için bu işi tercih ettim.
Ustasından öğrendikleriyle de yeterli bir eleman olarak müşterilere hizmet veriyor.
Kaynak nasıl? İyi mi? Tamam, boşluk yoksa mesele yok.
Ve Mehmet Usta mesela burada olmadığı zamanlarda Enes yapıyor, o da işinde usta.
O mesleğine değer veren başarılı bir kalfa.
Malzemenin nasıl kaynayacağını, hangi malzemeyle kaynayacağını, Nasıl bir uygulama olacağını bilmesi gerekir.
Levent okulda eğitimine devam ederken atölyede usta ve kalfasından yeni bilgiler öğreniyor.
Ondan öğrenmek istediğim her şeyi öğrenebiliyorum. Başkasına sormama hiç gerek kalmıyor. Ben kaynakçılığı başta seviyorum. Hoşuma giden, zevk aldığım bir meslek.
Bu parçayı gönderin.
Bu çalışma esnasında bir kaynakçının yapması gereken iş sırasını yakından gözlemliyor. Atölyede iş güvenliğine uymak bir zorunluluk.
Eldiven korumasını devamlı yapmanız lazım. Pense ısınır, eliniz yanar. Elinize çapak sıçrar, yanar. Eldiven takmanız şart. Maske kullanmanız şart. Gözlük çapak alırken çapak gözlüğü kullanmanız şart. Gözlükleri ver oradan. Gözlükleri getir.
Bu işlemler sırasında birçok araç ve gereci ustalıkla kullanıyorlar. Kaynakçılar her alanda aranılan elemanlar.
Teknoloji ne kadar gelişse gelişsin, ne olursa olsun bizim türümüzdeki kaynakçılar her zaman lazım.
İş başarıyla tamamlanıyor. Ustaları tarafından takdir edilen kalfa ve çırak yaptıkları işle gurur duyuyor. Mesleğin eğitimi ilgili eğitim kurumlarında veriliyor. Oksijen ve elektrik kaynakçısı ile ilgili ayrıntılı bilgiye İŞKUR internet sitesinden ve İŞKUR Meslek Bilgi Merkezlerinden ulaşabilirsiniz.